Soft Wolvox Restoran Bağımsız bölümler. Restoran veya kafenizde teras, bahçe, iç mekan olarak farklı bölümler bulunuyor olabilir. Bu bölümlerin her biri bir garsona veya programa giren bir kullanıcıya aittir. Örnek veriyorum, bahçeyi A garsonu veya A kullanıcısı kontrol ediyor ve görüyorsa iç mekanı ondan kısıtlama sağlayabilirsiniz. Bunun için öncelikle bağımsız bölümlerden bahçe ve iç mekan olarak ekle diyerek tanımlamanızı yapmanız gerekmektedir. Tanımlama yaptıktan sonra masa grup eşleştirmeden iç mekan sizin hangi adisyon grubunuzsa, masa grubunuzsa seçim yapıyorsunuz. Seçim yaptıktan sonra adisyon grup eşleştirmeden yiyecek adisyon grubunu hangi bağımsız bölüm görecek? Bahçe olarak görmesini istedim. Dilerseniz personel eşleştirmeden de bahçe bölümünü Ercan kullanacak, iç mekanı farklı bir kullanıcı veya garson olarak da eşleştirme yapabilirsiniz. Bahçeyi Emre garsonu, iç mekanda garson kullanıcısı olarak ayarlayabilirsiniz. Örnek olarak şu an normalde iç mekan ve bahçe olarak iki grubum bulunuyordu. Fakat T kullanıcısından bahçeyi engelledim ve sadece iç mekan kullanımını verdim. Herhangi bir masaya girdiğimizde adisyon ürün gruplarımızda yiyecek, içecek, bilgisayar ve gıda bulunuyordu. T kullanıcısından yiyecek kullanım yetkisini aldım. Bu şekilde işlem sağlayabilirsiniz.